Giresun'da 19. yüzyılda Marsilya'dan gelen malzemelerle yaptırılan evler kendine hayran bırakıyor. Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle yeniden hayat bulan evler UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ne girmeye hazırlanıyor.
Yukarıdan aşağı meyilli bir arazide bir sıra ev, bir sıra bahçe, bir sıra ev, bir sıra bahçe şeklinde alt alta yan yana hiçbir ev birbirinin manzarasını, sirkülasyonunu kesmeyecek şekilde dizilmişlerdir.
Burası Giresun'daki Zeytinlik Mahallesi. 19. yüzyılda Gümüşhane'den gelen zengin madenciler buraya yerleşti. Evlerini de Marsilya'dan getirdikleri malzemelerle yaptırdı.
Evlerin ferforjeleri, kiremitleri, kapıları, pencereleri pek çok birimleri Marsilya markası taşır.
Tasarımıyla kendine hayran bırakan evler, Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın da desteğiyle yeniden ayağa kaldırıldı.
Aslında ev değil, 19. yüzyılın en güzel semt tasarımıdır, kentsel bir tasarımdır.
Altın oranlı Zeytinlik Evleri şimdilerde UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ne girmeye hazırlanıyor.
Şimdi ben kapımı açıp kapamaktan bazen yoruluyorum. İnsanlar resim çekmek için, işte sormak için, tarihçesini öğrenmek için çok güzel.